Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün elmasımı biriktiriyorum. Gün iki çekeceğim. Gün biri çekmiştim. Arkadaşlar yirmi dokuz elmas biriktirebilmiştim. Az ben sabahleyin oyunu çekemedim maalesef ama otuz yedi elmas daha biriktirdim. Ee, bugünkü hedefim elli elmas toplamak. O zaman başlayalım arkadaşlar. İkrada girip girip duruyor neyse. Saçını böyle üç kez. Bunu daha dün yaptık ama bir daha veriyor tabii ki de. O zaman yapalım hadi. Ama arkadaşlar bekleteceğim. Bu arada arkadaşlar çekiliş yapacağım da. Ee, Shiba Inu çekilişi var. Arkadaşlar. Katılmak isteyenler e, şu bir tane short videosu atarım. Oradan katılabilirler. Evet arkadaşlar gidelim. Bunlar, bunlar bana çok lazım oluyor. otuz dört tane var şu an arkadaşlar. <coughs> Arkadaşlar hastayım, özür dilerim, sesim kötü çıkıyor. <coughs> Başka güzel güzel petler alırsam takasta belki birilerini kandırıp ayıcık çekilişi bile yapabilirim arkadaşlar. Bilmiyorum. Birazcık kandırmacı yapacağım videodan sonra. Eğer ayıcık alabilirsem o ayıcık çekiliş yapacağım arkadaşlar. Benim zaten bir tane ayıcığım var. Çalınmıştı, geri aldım. Şöyle kahverengiye boyatalım. Bir diğerini açık kahverengiye boyatacağım. Diğerini de kendi turuncu saç rengim. Evet arkadaşlar, şimdi buradan hemen çıkıyorum. Arkadaşlar gerçekten tutmakta zorlanıyorum. Tutucu falan da yok ya. Böyle gözüküyor. Neyse alalım. otuz dokuz elmasımız var. Arkadaşlar. Şimdi bir başka göreve geçelim bakalım. on iki tur sadık dost yürüyüşü oynadı. Hmm, ben şunları falan yapmıştım. İşte şampiyon üç kez yıldız kazan. Bu X T R C X T şampiyon üç kez yok. Ya ben o oyunda pek <laughs> ne bileyim arkadaşlar. İyi değilim. Arkadaşlar burada paramız da azaldı.
Daha doğrusu ben paramı harcamadım ama şuradan birazcık müzik aleti aldım. <laughs> Neyse bakalım arkadaşlar hangisini yapsam acaba ya. Meyve görevini beş kez tamamlayı yaparız da. on iki tur sağlık dost yürüyüşü oynayacağım arkadaşlar. Şöyle gidelim de. Ay. Ah, yürüyemedim bir anda. Ben de diyorum ne oluyor? Yalan. Oh, çok yoruldum. Evet arkadaşlar şimdi hemen girelim. Bir elimle oynuyorum şu an. Bekleyin, göremiyorum. Tamam. Evet arkadaşlar. Yanımdayken oturamıyorum tabii. Arkada. <laughs> Şu bilgisayardan oynamak bile zor arkadaşlar. Gerçekten ya. <laughs> Bıktım. İnşallah tablet alırım da artık oynarım. Şöyle. <laughs> Ben yoruluyorum çekerken gerçekten ya. Neyse on iki tur oynayalım hadi bakalım. Ay. Basamadım basamadım durun. Önümü göremiyorum. Hadi ya. Evet. Karga. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir tane saydım. Evet. Evet on bir. <laughs> Şöyle. Bu niye böyle koşuyor ya Allah'ım. Bakalım. Aa, çok tatlı ya. Keşke bende de olsa, ben bunu çok seviyorum. Ama bende de normali var. Sadece. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. yirmi tane saydım. Ve evet yirmi tane var. Ben kaç saymışım? yirmi saymışım arkadaşlar. <laughs> Hmm.
Bakalım bakalım. bir, iki, ay basamadım ki. Arkadaşlar ben bunu boş edeceğim çünkü basamadım sonda. Mouse'u şey yapamadım. Öylesine basayım ben de, ne yapayım artık. Belki doğru olur. Arkadaşlar yanlış yaptığımdan yüzde yüz eminim. Çünkü ilk başta hiç sayamadım. Yapamadım yani, mouse şey değil. Ben yirmi dokuz ve ben otuz üç olmuş. Hayır. Belki doğru bulabilirdim. Ama yapamadım. İki yıldızımı alıyorum ve gidiyorum buradan. Kutu var. Üç elmas geldi. Evet. Şu an kırk iki elmasımız var. Baya baya iyi ilerliyoruz. Arkadaşlar bunu aldım diye sonra aldım. Devam mı? Bunlar ne yapıyorlar lan böyle? Hmm. Şöyle kendimi şöyle düzleyeyim, bekleyeyim. Evet. Devam mı? Pes mi? üç, altı, dokuz. üç turum daha var. Oynasam mı? Yoksa gidip Ay ne oluyor be? Hop. Buraya niye atlayamıyorsun? Bu inek değil mi? Bakalım. Yine sayamayacağım bak. bir, iki, üç, dört, beş, altı. O Tobias falan da var. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Ay yanlışlıkla on ikiyi bastım ya. Ya hayır ya. Ama ya bak yanlışlıkla. Yanlışlıkla bir tane daha bastım ya. on iki oldu ya. Üf, hayır ya. Her şey yapacak bir şey yok. Devam ki. Ya. Şöyle. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bu arada arkadaşlarım buraya kadar izleyenler varsa kaydırabilirler. Sıkıldıysanız tabii, bir şey demiyorum ama. Ya ondan sonrasını saymıyorum. Parmağım gözükmüş, çok özür dilerim. yirmi dört şey.
Aa, bir tane basmamışım. Bir yıldızla gideceğim bakın, bir yıldızla. Normalde gerçekten çok iyiyim ama neden basmamışım ya, ben fark etmedim herhalde gelene. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi üç. yirmi üç tane var arkadaşlar bildiğim saydığıma göre. Bakalım. Tamam bakın bir yıldızla bir yıldızla atlatıyorum. Üf, sadece bir kere kazanmak ne ya? Üf, neyse bir yıldız alacağım. Defolup gideceğim buradan. Bu turdan daha doğrusu. Şöyle bir şey verdi. Ama para. Neyse arkadaşlar, paraya da ihtiyacım oluyor bazen. Son iki tur oynayacağım. Arkadaşlar video bayağı şey on dakika olmuş şu an. Ben şu iki tur daha oynayıp geliyorum. Arkadaşlar bunu göstereyim. Ben, ben daha bir turum daha vardı ama şimdi sekiz kez sadık dost yürüyüşü ve Grace Money'i aldım. İki elmas. Şu an kaç elmasım var? kırk dört. Arkadaşlar bunu gösteriyor. Neyse ben bir turum daha oynayıp geliyorum. Arkadaşlar bu turu bitti. Ben iki kat ödüle bastım. Acaba bir şey de mi gelecek? Kutudaki. Bu da üç verdi bana bir tane. kırk yedi elmasım var. Aa, kırk dokuz olacak. Bugünkü hedefimiz elli idi. Ve şimdi bir tane daha görev yapacağım. elli elmas olunca kapatacağım arkadaşlar kaydı. sekiz kez Falcon X'de veya Tobarajır'ına. X'de veya Tobarajır. Olur. Oynarım sekiz kez. Falcon X'de oynayacağım. Ben Falcon X'de seviyorum. Arkadaşlar ben bunu oynayıp geliyorum. Ve evet arkadaşlar bitti. <laughs> Nedenini anladım bunu göstermesin. İlk başta ben altmış falan. Evet. elli bir elmasım var arkadaşlar. Bugünkü videom bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Yarın üçüncü günü yapacağım arkadaşlar. O zaman görüşürüz. Bu arada çekiliş videosunda çekiliş short videosu atacağım. Onu da katılmayı unutmayın. Görüşürüz.